Evet değerli izleyicilerimiz. Çat kapı geldik. Neredeyiz? Şile'de, Darlık'ta dediler ki altmış iki yıllık bir evlilik var. Aşk var dediler. Emek var dediler. Sadakat var dediler. Mutluluk var dediler. Nebiye Yunus çifti var dediler. Örnek bir çift dediler. Allah ömürlerine ömür katsın. Mutlulukları her daim artsın. Huzurla yatsınlar, huzurla kalksınlar. Geleceğe hep güvenle baksınlar. Kapıyı kapadım. Şöyle yamaçlarına geleceğim. Şöyle dizlerinin dibine oturuyorum. Yunus abi müsaade et ya. Ha, oh, oh. Şöyle. Ya çınara sırtını dayarsan ne olur abi? İki tane çınar. Ömürleri mücadeleyle geçmiş, güzellikle geçmiş. Yunus abi aşk var mıydı?
Herhalde aşk olmadan birleşme olmaz. Mutlaka vardı, oldu.
Kaç yaşında aşık oldun?
Askerden gittikten sonra. Yani
Askerden önce hiç görmedin mi Nebiye anneyi?
görmüyor ki, komşu köyde görmez mi? Görüyoruz ama tabii aşk o zaman başladı askerden sonra.
Ama gözüne kestirdin.
Herhalde. <laughs>
Ne dedin o an? Ne geçti aklından?
İşte ki aşkından geçenleri dışarıya belli ettik. Onlardan gitti eskiden böyle bir oturup bir yerde konuşma falan yok. Direkt ailesini tanıyorsun, o sizi tanıyor. Büyükler isterler. Onlar da münasip görmüştü.
Allah.
Ev gördüler, verdiler.
Büyükler münasip gördü. E Nebiye anne münasip gördü mü? Sen münasip gördün mü?
Ha, gördüm ben de. Anne babam nereye verirse oraya gideriz biz de.
Allah Allah. Sen şimdi Yunus abi hiç görmemiş miydin?
Ya köyde görüyorum da yani anne baba şeyine biz de öyle gitmek öyle sevmek.
O günün şartları öyleydi yani.
Nasıl?
O günün şartları, anne baba neye uygun görmüşse araştırmaya gerek yok.
Gerek yok dedin. Sen de Yunus abiyi gördün, bu işlem tamam dedin.
Evet.
Nebiye anne bir huysuzluğu falan var mıdır hiç ya?
Efendim?
Huysuzluk falan var mıdır?
Yok yok. Yok anlaşıyoruz yani.
Anlaşıyorsunuz. Hiç mi huysuz tarafı yok?
Ya o aile arasında almaz ama yani öyle bir dargınlık, kızgınlık öyle bir şey yoktur yani.
Kaç evlat var?
Benim altı tane.
Altı tane. Hay maşallah ya, hay maşallah. Genelde de nedense erkekler erken gidiyor. Nebiye anne niye böyle oluyor?
Maalesef,
Kim biliyor?
<laughs> bir, bir dakika.
maalesef, maalesef.
<laughs> Dön bakayım.
Hanımlar.
Aa bir dakika. Ne maalesef mi?
Şimdi diyorum ki ben, sen ben benden beş yaş ufaksın. Bir defa bir iki yaşta senin avantajın var fazla yaşama bugünkü verilere göre. E sen diyorum <laughs> ben ben daha çok yaşayacaksın.
Verileri de takip edin. Verilere göre tahminin ne Yunus abi?
E, şimdi o, ben yet, o yetmiş dokuz, ben yetmiş, seksen dört oluyor.
Evet.
İşte babam seksen sekiz yaşında öldü. Hedef orası ama. Ama doksan olur, ama yarın olur. Onu Allah bilir artık.
Eyvallah. Sen bu Nebi anneme en son seni seviyorum diye yürekten ne zaman söyledin?
Ya her zaman seviyoruz biz, bizim sevgi öyle.
Her zaman oldu mu?
Bir gün, bir gün değil, iki gün değil.
Hani ne zaman söyledin? Bir dakika ya, bir soralım. Biz sana soruyoruz da. En son ne zaman seni seviyorum dedi?
Yani şey ettiğim nişanlandığımız vakit söyledi öyle. <laughs>
Niçin? <laughs> Ya hani her zaman söylüyorum diyordun.
Nişanlandığımız zaman dedi abi altmış iki yıl önce söylemişsin ya. Ya şimdi mahcup olduk Yunus abi ya.
Ya şimdi, şimdi yok yok yok. Şimdi bizim köylülerde böyle şeyler, böyle meydanda meydanda korunmak ayıp olur.
Utanır mısın? Meydanda ne var abi ya?
Ya ya işte bir öyle öyle görene göre
Aşkına seni seviyorum diyorsun. E, görenek ne abi sen şimdi en son ne zaman seni seviyorum dedin. Sen bana diyorsun ki her zaman söylüyorum. Ne bir annem diyor ki nişanlıyken söyledi diyor.
o, o biliyor şimdi benim her zaman söylediğimi o da. Ee, diğerin anında ha
Davranışlarıyla yerine getirdiği zaman o seni seviyorum anlamına gelir diyor.
seviyorum an, anlamına gelir. Ha. Şey.
Onun için de diyorsun ki yedi yirmi dört ne bir annem ne derse onu yaptığım için devamlı seni seviyorum.
Evet. Ya evet. Her, her gün mesela bir şeye ihtiyacın var mı? Bir arzun var mı? Bunlar bunlar sevmenin karşılığı değil mi?
Ha şöyle diyorsun sen o zaman abi diyorsun ki bizde edeptendir.
Ha. Ha.
Biz davranışlarımızla, sözlerimizle değil özümüzle diyorsun.
Ha, tabii. Bütün ha, tabii tabii. Ne ne o dese ki bana bana bugün şunu al, hiç tereddütsüz hemen yerine gelir Allah'ın izniyle.
Hemen alırım. Böyle bu kadar uzun süre evliliği genç tutmak, taze tutmak, ilk günkü gibi sevgi, sadakat. Bunu neye borçlusun abi?
Vallahi karşılıklı saygı sevgi gene. Neticede karşılıklı saygı sevgi. Biz inanç sistemimiz bizim zaten buna müsait. Yani inanç sistemimiz bir adam bir, bir insanla evlilik yapıyorsan onu kıramazsın yani. Onun arzularını yerine getireceksin. Sadece böyle yani dışarı seviyorum dudaktan sevme değil. Yani gerçek kalben.
Kalben, gönülden seveceğim diyorsun.
Kalben. Evet.
Rabbim şimdi size uzun ömürler versin. İnşallah yüz yaşını gör.
Amin.
yüz yaşı gör.
<laughs> Amin.
İnşallah.
Ya ba, ba, ha, inşallah.
Kimseye muhtaç olmadan inşallah böyle, böyle kendi kendimizi ayakta tutabilirsek ne mutlu. Ve bir başkasının koltuğunda olacaksak o da o başkasını eziyet etmek hiç işime gelmiyor. Yani elimde değil ama inşallah Allah o güne düşürmez.
Allah uzun ömürler versin Yunus abi.
Amin.
Allah uzun ömürler versin. Ben böyle dizlerinin dibine oturdum. Arkada da çok değerli bir kız evlatlarından bir tanesi var. Yalnız değiller. Çocukları her zaman yanlarındalar. Her zaman ben de buradan söylüyorum. Bizler de yaşlanacağız. İzleyenler de yaşlanacak. Bugünün gençleri yarının orta yaşları yaşlar olacak. Ananızın babanızın sağlığında dizinin dibinden ayrılmayın. Onların hayır dualarını mutlaka alın. Onlara hizmetkar olun ki sizin evlatlarınız da sizlere hayır duaları yapsın.
İnşallah.
Hizmetkarı olsun. Onun için ben geldim böyle sırtımı iki tane çınara şöyle bir dayadım. Çok da mutlular. altmış iki yıllık evliler. Biri seksen dört, biri yetmiş dokuz yaşında. Rabbim inşallah yüzüncü yaş günlerini de geliriz burada kutlarız. Uzun uzun ömürler versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.